Merhaba arkadaşlar, Kaç Yıl Oldu kanalına hoş geldiniz. Ben İlkay. İnternet çağına alıştığımız bu günlerde geçmişimizi hatırlatacak anıları sizler için araştırdım. Günümüzde neredeyse tüm sosyal aktivitelerimizi sosyal medyadan yapıyoruz ya da planlıyoruz. Telefondan oyun indirerek mutlu olan insanlara dönüştük. Peki internetten kazandığımız bir şey Kolaturka kapağı ile birlikte top aldığımız günler kadar mutluluk veriyor mu sizce? Ya da arkadaşımızla oynadığımız tas oyunları kadar zevk veriyor mu? Günümüzde zaman bulamıyoruz ve kendimize hiç zaman ayıramıyoruz. Halbuki geçmişte oynadığımız oyunlar ve mutlu olduğumuz şeyler çok farklıydı. Bugün geçmişte yaşadığımız mutlulukları tekrar hep birlikte hatırlayacağız. Özellikle bu videoda hatırladıklarınız kadar ne kadar yaşlandığınızı da fark edeceksiniz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip bana abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden teşekkürler. Eğer siz de hazırsanız hadi videomuza geçelim. Kames top. 9 katlı topları hatırlayanlar var mı? Çok sert olmasından dolayı eve bazı bölgelerimizin kırmızı gittiği zamanlar olmuştur. Pisi pisi. Bu otu avucumuzun içine alıp ovalayarak hareket ettirirdik. Her 90'lar çocuğunun yakından tanıyacağı bu ot bazı eşek şakalarına da sahne olmuştur. Barış Manço. 7'den 77'ye herkesin sevgilisi olan Barış Manço'yu bu programdan hatırlayanlar onu çok ayrı sever. Taso. Pokemon çılgınlığını unutmak ne mümkün? Sırf Pokemon çıksın diye bakkalcı amcalardan az cips almadık. Toz halindeki cipsler için herkesten özür diliyoruz. Soba, klima ve doğalgaz yaygınlaşmadan önce sobanın üzerine konan suyun kaynama sesi ve tavana yaptığı ışıkla rüyalara karışırdık. Mandal eller. Ellerimize, kulaklarımıza mandal kıstırıp sebepsiz yere acı çektiğimiz günleri ne çabuk unuttuk böyle. Şahane Pazar. Süheyl ve Bekzat Uygur'un efsane programı. Eğlenceli yarışmalarını izlemek için hafta sonunu iple çekerdik. Bunlar gibi video sonunda bir sürü size fotoğraf paylaşacağım. Onlara da bakmayı unutmayın. Karıncalı ekran. Uydunun olmadığı zamanlarda çanak antenlerimiz vardı. Çok iyi çekmeyen kanalları karıncalı karıncalı izlemeye çalışırdık. Çatılara çıkıp oldu mu, oldu mu diye bağıran günler sanki dün gibi. Kaydırak. Şimdilerde kaydıraklar, salıncaklar hep plastik maddelerden yapıldılar. Eskiden bu kaydıraklar metalden yapılırdı. Öğlen elektrik su parasını ödedikten sonra 5 dakika uğradığımız parklarda güneşten alev olmuş kaydırakların üzerinden kayardık.
Origami. Origami ile yaptığımız pek çok şey vardı. Kağıttan uçak, kayık gibi çılgınca şeyler yapar, basit şeylerle eğlenirdik. Atari. İlk bilgisayar oyunu sayılabilecek Atari'ler ülkemizde genelde orijinal olarak gelmezdi. Sahte Atari'lerden oynadığımız Mario'yu özlemeyen yok mu? Cola Turka topu. Bir dönem Coca-Cola ve Pepsi'nin tadını unutarak top çıksın diye düzinelerce Cola Turka satın aldığımız bir dönem vardı. Kaliteli kabul edilecek Cola Turka toplarıyla oyun oynamaya korktuğumuz zamanlar dün gibi aklımızda. Hugo ve Tolga abi. Hugo'yu oyunlardan tanıyan pek çok arkadaşımız olacaktır. Ancak Tolga abi ve telefondan oynanan oyunları hatırlamak için belirli bir yaşta olmanız gerekiyor. Sevimli kahramanlar. Yalnızca Pokemon değil, severek izlediğimiz sevimli kahramanlar tasoları da favorilerimiz arasında yer alıyordu. Cino, çikolatanın en tatlı halleriydi onlar. Belki sağlıksızdı ancak çok ucuz ve lezzetli olması gönlümüzü az çalmadı. 7 numara. Bizim zamanımızda yaşayan neslin çok sevdiği bir dizi olmuştur. Dizide büyük aksiyonlar olmamasına rağmen aile sevgisini çok iyi gösteren dizilerdendi. Kenar Süsü. Günümüzde çocuklar bunu yapıyor mu bilmiyorum. Ancak biz küçükken en büyük eğlencelerimizden birisiydi. Kenar süsü olmayan bir defter yaprağı olamazdı. Sanırım sizlere bu şekilde 200 hatıra daha sayabilirim. Ancak bir yerde durmamız gerekiyor. Bu yazıyı yorumlarda tamamlamak en doğrusu olacak bence. 90'larda ve 2000'lerde çocuk olan bir nesil olarak eskilerden özlediğiniz şeyleri yorumlarda yazabilirsiniz. Ben de 90 doğumlu olarak gerçekten bu hatıraları izledikçe çok özlüyorum. Ve bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer siz de bu tarz içerikleri beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir ve hala bana abone değilseniz bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Bir sonraki Kaç Yıl Oldu videosunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.